Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Video kayıttan izleyecekler için önden bir bildirim yapıyorum. Canlı yayın için bir kısa bekleme yapacağım. Kaymakamlık sınav ilanını değerlendireceğiz. Sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Umuyoruz hayırlı uğurlu bir ilan olsun değerli dostlarım. Tekrar tekrar hoş geldiniz diyelim. Teşekkür ediyorum. Evet, yoğun bir günlerden geçiyoruz değerli arkadaşlar. Hakimlik sınavı geçti gitti. Soğuk kış günleri Şubat yirmi üç efendim e, kaymakamlık sınavının yeni tarihi altmış beş kişi olarak ilan gelmiş vaziyette yavaş yavaş e, toplanıyoruz. Herkese selam olsun. Umuyorum değerli arkadaşlarım sağlığınız yerindedir. Aman dikkat edelim, çok fazla viral salgınlar olduğu gibi bunlar bakteriyel salgınlara dönüşebiliyor. Öyle olduğu zaman da antibiyotik kullanmak şart oluyor. Biraz ağır atlatılıyor. E, dikkat edelim diyorum. Sınav hazırlık dönemimizde artık son döneme girerken biraz daha e, dikkatli olmakta fayda var diyebiliriz. altmış beş kişi alınacak. yirmi üç Şubat Pazar günü değerli arkadaşlarım sınavımız efendim yedi ilde değil mi? yedi ilde yapılacak. Adana, Ankara, Diyarbakır, Erzurum, efendim İstanbul, e, İzmir, Trabzon olmak üzere yedi ilde arkadaşlar. Sınav yine gerçekleştirilecek. on on altı Ocak başvurularımız var değerli arkadaşlar. altmış beş kişi alınacak, iki yüz altmış kişi mülakata çağrılacak. Değişen soru sayılarımız var. Bu ilanın en yeni bilgisi, en güncel bilgisi değişen soru sayılarıdır değerli arkadaşlarım. Bunu e, özetlemeye çalışalım. Türkçe on sekiz soruydu, yirmi soruya çıktı. İktisat on soruydu, on iki soruya çıktı. Türkiye ekonomisi on dört soruydu, sekiz soruya düştü. İnsan hakları on soruydu, altı soruya düştü. Anayasa hukuku on dört soruydu, on sekiz soruya çıktı. Bir yıldız koyalım buraya. Makro iktisat on soruydu, on iki soruya tekrar çıktı. iki sene önceki sayısına geldi. Değişmeyen derslerimiz var arkadaşlar. Tarih sekiz soruydu. sekiz soru devam ediyor. İdari hukuku yirmi soruydu. yirmi soru devam ediyor. İdari teşkilat on altı soruydu. on altı soru devam ediyor. Tabii idari hukuku ile idari teşkilat zaman zaman bazı sorular iç içe geçebiliyor. Dolayısıyla yirmi artı on altı, otuz altı soru idari hukuku, idari teşkilat mevzuatı dahilinde toplamda oluştu. Devam ediyor eski sistem. Türkçenin on sekizden yirmiye çıkması tabii e, paragrafta anlam bilgisi. Sözel mantık geçen sene biliyorsunuz çoğunlukla arkadaşlar e, karşımızdaydı. Öte yandan acaba bir dil bilgisi, acaba bir anlatım bozukluğu, acaba bir ne bileyim hiç gelmemiş ama ses bilgisi karşımıza gelir mi? Gelebilir ama tabii geçtiğimiz yıllarda bir dil bilgisi sorusu olurdu genelde. Yerine göre bir, yerine göre iki.
Bence geliyormuş gibi sanki hareket etmekte fayda olabilir. Ee, hiç belli olmuyor. Bir anlatım bozukluğu bile eklenebilir. Güven olmuyor arkadaşlar. Nereden tam olarak hangi e, konu başlığı altından soru geleceğine dair. O yüzden şu gelir şu gelmez diye iddialı bir ifade kullanmak hiç sağlıklı olmaz. ÖSYM'nin sağına soluna güven olmaz. Bu noktada bir takım şeylere şöyle bir değerli arkadaşlar göz gezdirmemiz gerekiyor. Bir moderatör ekleyebilir miyim canlı yayınımıza? Ee, ekleyebiliyorum galiba mı? Basıyorum. Canlı bir moderatör ekle butonuna basıyorum. Bir şey olmuyor. O zaman tamam. Yapacak bir şey yok. Okey. Yine de ekleme e, icap edebilir diye düşündüm. Eklemiyorum. Öyleyse tamamdır. Şimdi kırk iki soru G Y G K kapsamında biliyorsunuz arkadaşlar. Türkçe, tarih, Türkiye ekonomisi ve insan hakları G Y G K kapsamında değerlendiriliyor. kırk iki soru. Alanda ise yetmiş sekiz sorumuz var değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla e, dağılım, yeni dağılım bu şekilde olmuş durumda. E, tabii iki soru e, Türkçe, iki soru tarihe, şey, iktisada eklendi. İnsan hakları düştü, TEKO düştü. Biraz G Y G K'nın soru sayısı düştü. E, alanın soru sayısı arttı. Onu da e, şu anda yapmış olduğum bir tespit olarak söyle, söylemek istiyorum. iki yüz altmış kişi mülakata çağrılacak. yirmi üç Şubat günü gerçekleştirilecek. yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş günü gerçekleştirilecek sınav için arkadaşlar iki yüz altmış kişi mülakata çağrılacak. Geçen sene biliyorsunuz baraj seksen dokuz net civarında geçen senenin alımlarında olmuştu. Şeye bakmak lazım, belki bulabiliriz sevgili İrfan yanında. Ona söyleyeyim, yayın esnasında onu konuşsak iyi olur. iki yüz altmış kişinin verisi bizde vardır. iki yüz altmışıncı kişinin net sayısı bizde vardır. Onu bir incelemeni, bir bulmanı rica edeceğim senden. Ee, yayın esnasında onu da vermiş olalım. Bana sorarsanız değerli arkadaşlarım, tam biraz sonra tahminim belki değişebilir ama tahmin demeyelim. Hedefimiz ne olmalı? Minimum yüz doğru olmalı. Bakın, minimum yüz doğru olmalı değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla e, yüz doğru hede-, e, hedefiyle en az fazlası bunun yüz yirmi soruya kadar gidecek. En az yüz doğru hedefiyle hareket etmek zorundayız diye düşünüyorum. Onu da belirtelim. Şimdi başka konuşacağımız şeyler. Şimdi şu soru dağılımına bir geri döndüğüm zaman değerli arkadaşlarım, son yapılan hakimlik sınavı bize gösterdi ki hakikaten daha önceki yıllarda yapılan soru eğilimlerinden uzak birkaç soru karşımıza geldi. Tamam. Birkaç soru karşımıza geldi. Özellikle anayasa hukuku soru sayısının artması, hakimlik tarafında anayasanın vatandaşlığın vatandaşlık gibi gelmediği, anayasa gibi geldiği, anayasanın biraz daha farklı bir vaziyette birkaç soru içermesi hususu bana bu sene yapılacak olan kaymakamlık sınavının zor olacağı izlenimini veriyor. Zor kelimesini sevmem ama bana zor olabileceği izlenimini veriyor. Zor diyorum şimdilik, daha kolay yoldan ifade etmek istiyorum çünkü. Zor demek ne demek arkadaşlar? Yani çalışmadığımız noktalardan soru gelme kapasitesi olan bir sınav ki biliyorsunuz biz kaymakamlık sınavına giren gedikliler değerli arkadaşlarım. Efendim Sizler biliyorsunuz ki yani e, bizler kaymakamlık sınavında hakikaten hiç beklemediğimiz yerlerden soru gelmesini alışırız. Hep bilirsiniz. Alışırızdır. Her sene mesela Türkiye ekonomisinden geçen sene yüzde elli elli genelde veri dağılımı olur. Tarihsel kısım dağılımı olur. Veri soruları neredeyse bir iki tanesini yaparsın, geri kalanını yapamazsın. Çünkü nereden bileceksin o kadar veriyi, değil mi? Kolay değil yani buna çalışması da. Ulaşması da zaman zaman zor olabiliyor. Dolayısıyla değerli arkadaşlarım, açıkçası ee, bir takım beklemediğimiz noktalardan, çalışmadığımız noktalardan soru gelebilir. O yüzden şu kalan zamanda stratejik bir hamle olarak bazı efendim e, ekstra bölümlerle ilgili ek okumalar diyeceğim ona. Çünkü çok detaylı çalışma şansımız yok. Detaylı çalışma zorunda olduğumuz garanti yerler var. Bakın şuradan bu kadar yıldır soru geliyor. O yüzden orayı daha iyi çalışmak ve tekrar yapmak zorundasın ve onunla ilgili soru çözmek zorundasın. Ama bu sene bazı noktadan soru bekleyebileceğiz. Onlarla ilgili üzerinden geçin eksik kalmasın diyeceğimiz şeyler olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla e, böyle bir sınav bizi bekliyor. Yani bu sınavı zor yapan şey beklemediğimiz yerden soru, soru gelmesidir. Geçtiğimiz yılların eğilimlerine aykırı bir elin parmaklarından çok fazla soru gelme ihtimalidir. Bunu bizim iyi tartmamız lazım ve buna yönelik bazı ek çalışmalar yapmak durumundayız. Çok detaylı çalışmalar yapamayız. Net konuşuyorum. Çok detaylı çalışmalar yapamayız. Dolayısıyla en azından eksik kalmasın bir bakayım dememiz gerekecek değerli arkadaşlar. Böyle bir sınav olacağı yönünde bir izlenim alıyoruz. H M G S, hakimlik, K P S S sınavlarının e, özellikle kaymakamlık sınavındaki bu soru dağılımındaki bu değişiklik bu mesajı veriyor. Yanılırsak ne ala ama yanılmayalım. E, yanılır, ne güzel olur yanılırsak ama biz önlemimizi alalım değerli arkadaşlar. Yanılmaya bakmayalım şu anda. Bu sınav zor bekliyoruz yorumu okey. Şimdi tam iki yüz altmışıncı elimizde var. Tam iki yüz altmışıncı verisi elimizde var arkadaşlar. Kaymakamlık'ta çok iyi bir veri havuzu var tabii elimizde. Puanı yetmiş beş nokta sıfır beşmiş. Ben puanla çok bakmayacağım. Ee, yetmiş beş sıfır beş tabii bir şeyler verebilir bize. Puan da önemli ama kendisinin alandan elli sekiz doğrusu varmış, yedi yanlışı varmış. otuz beş doğrusu, G G K'dan otuz beş doğrusu, sekiz yanlışı varmış. Toplam doksan üç doğrusu, on beş yanlışı varmış. Ee,
seksen dokuz yirmi beş mi yapıyor?
e, tam olarak kaç yapıyor arkadaşlar? Şimdi yayında hesaplamayayım ben. dört kere üç, on iki, seksen, evet, seksen dokuz, yirmi beş yapar.
seksen dokuz yirmi beş.
iki yüz, o da aynıymış hemen hemen. Şöyle iki yüz altmışıncı ile zaten kaç kişi aldı? üç yüz on muydu? üç yüz sekizdi geçen sene. iki yüz altmışıncı de hemen hemen aynı şeyi yapmış. seksen dokuz yirmi beş net arkadaşlar ama ben tekrar söyleyeyim, hedef yüz doğru olmalı. Hedef yüz doğru olmalı minimum. Dolayısıyla e, benim sizlerden isteğim değerli arkadaşlar, Hedefi yüz doğruda minimum tutalım. Evet, bir soru geliyor. Alttan biraz önce gördüm. Bir daha tekrar edeyim. Yeni yayına katılanlar var. Sınav yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş günü yapılacak. Dolayısıyla ee, onu konuşuyoruz şu an arkadaşlar. İlan geldi dün gece sıfır sıfır sularında. E, hemen yakın eğitimli öğrencilerine artık bir mail gidiyor. Biliyorsunuz kamuda kariyer ilanları kapsamlı bir mail gidiyor. E, herhangi bir ilan değerli arkadaşlar oraya yansıyor. sıfır sıfırda ben de inanın sab- sabah saatlerinde öğrendim. Arkadaşlarımız gece paylaşmışlar e, sınav ilanı geldiğini. Ben de bizim mail bildirimiyle gördüm sabah sekizde kalkar kalkmaz telefonu elime aldığımda e, aslında dün bunun bir e, mesajını değerli arkadaşlar enerjisini diyelim vermiştik sevgili Yunus Emre. Dün Kütahya'da çok güzel bir etkinlik yaptık arkadaşlar. Yaklaşık dört yüz kişi Dumlupınar Üniversitesi içerisinde. Hakikaten çok böyle keyif aldığımız bir kale arkası tribünü kadar insan neredeyse bir etkinlik gerçekleştirdik. O sırada tam etkinlik bittikten sonra bir yumak oluşur ve bireysel sorular oluşmaya başlar. O soruya cevap verirken de Yunus Emre geldi, dedi ki ya hocam ben sizleri dedi efendim e, ne zaman görsem dedi iki bin yirmi iki yılında şurada gördüm. iki bin yirmi üç yılında işte Eskişehir'de gördüm. iki bin yirmi üçte Ankara'da gördüm. Akabinde ya gecesinde ya ertesi gün sınav ilanı geldi hocam dedi ya. Tesadüfe bakın ya dedi. Ondan sonra öyle deyince ya dedim Yunus Emre gel bir dedim üçlü fotoğraf çektirelim. Levent Hoca da yanımdaydı. Bir üçlü fotoğraf çektirdik. Hemen akabinde dönüş yolunda onun paylaşımını yaptık. Bir enerji verelim dedik açıkçası. Gerçekten duyum yok dedi, altına yazdık yani. Ve o enerji işe yaradı arkadaşlar. Rezonans kanunu diye bir şey var. Bilenler bilirler. İyi düşünürsen iyi olur, kötü düşünürsen kötü olur. Bu ilan enerjisi bizim işimize yaradı bu sefer. Bu mesaj bu işe yaradı. Dolayısıyla ilan da geldi. Çok güzel bir tevafuk oluştu bu hikayenin üstüne. Herkesi gülümsetti diye düşünüyorum. Böyle güzel bir hikayesi var. Ondan sonra bunun bu ilanın böyle de bu sefer gelişi güzel oldu değerli arkadaşlar. Şimdi bir soru. Tek oda. Yani bir takım şeyler çıkıyor tabii. Sürekli bir takım yorumlarda şeyler duyuyoruz. Türkiye ekonomisinde hocam verili soruları kalktı mı yani diye bir algı oluşmuş. Şimdi bu sınavın gediklilerine komik gelen bir şeydir bu arkadaşlar. Bu yorum açıkçası. Şimdi bir defa Türkiye'nin sosyoekonomik yapısı. Sabah da Burcu Hoca'yla konuştum konuyu. Yani akla gelmiş bu soru. Muhtemelen soru sayıları düşünce acaba veriden mi kırptılar ya diye bir soru çıkmış belli ki. Türkiye'nin sosyoekonomik yapısı değerli arkadaşlar. Dersin adı bu. Türkiye'nin sosyoekonomik yapısı diyorsanız, Burcu Hoca'nın da söylediği yorumu, onun yorumunu aktarıyorum şüphesiz ki şu anda. Türkiye'nin sosyoekonomik yapısı diyorsanız siz sosyo, sosyo, sosyal kelimesini ancak veriyle ölçüyorsunuz. Dolayısıyla verinin bir yere gittiği yok. Veri yerinde duruyor. Geçmişte olduğu gibi arkadaşlar dört dört berabere olacaktır diye biz yedi mi soru muydu ya Türkiye ekonomisi? Yanlış hatırlamıyorum. iki bin yirmi ikide bir sene, bir sezon önce. sekiz değildi değil mi?
yedi değil, on mu? on soru.
on değil, on muydu? beş beş diyorduk değil mi o zaman? on muydu?
on soru.
onda on dörde çıktı. Doğru. on soru, evet. on soruydu ya. Akıl, akıl nerede? on soruydu. on dört soruya çıktı. Dolayısıyla on dört soruda değerli arkadaşlar yedi yediye düşmüştü. sekiz yedi değildi. sekiz altı değil değil mi? yedi yedi idi ya. Veri yedi soruydu veri, veri sorusu. Eskiden de beş beş olurdu değerli arkadaşlar. beş beş olurdu. beş beşde beş veri beş tarihsel kısım olurdu. Sanıyorum bir kere altıya dört mü gördük ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bir altıya dört mü gördük?
Var mı sekizinci derece?
Sanki zaman zaman böyle bir soru verilen veriliyordu. Hani oluyordu ama e, Burcu Hoca'nın beklentisi arkadaşlar dört dört berabere. Söyleyelim, dört soru tarihsel kısımdan, dört soru efendim e, veri kısmından olacak. Bu ya da böyle cevap vermiş olalım. Başka bir soru, yakın eğitimden öğrenci arkadaşlarımızın nasıl uygulamaya devam edecek falan diye sorulara ben bugün saat arkadaşlar ilerleyen saatlerde e, S M S almışsınızdır. Bir buluşma yapacağım sizlerle. Orada konuşacağız onları detaylıca. Burada kısa bir buluşma için e, şüphesiz buradayım. Dolayısıyla e, özel sorularınızı, aile içi sorularınızı aile ortamında, evde konuşalım, tamam mı? O yüzden e, burada onu konuşmayacağız arkadaşlar. E, onun dışında e, şu kalan zamandan itibaren yetişir mi? Yetişmez arkadaşlar. Sıfırdan başlayana yetişmez. Kime yetişebilir? Hocam ben daha önce sınava girdim. Hatta çok da güzel puanlar, potansiyel puanlar aldım. Yeri geldi mülakata kaldım. Yeri geldi baraja şu kadar puanla kaçırdım. Gibi bir noktadaysanız bir ihtimal evet bu sınava hazırlanılabilir. Ama hocam ben sıfırım, şöyleyim, böyleyim diyenler için gerçekçi olmak gerekirse tam soluklu bir çalışmanın oluşması mümkün değil. Ama ben denemek istiyorum hocam diyorsan da dene ve potansiyelini gör. Bakalım kazanıyor musun? Bakalım ne kadar yaklaşıyorsun? Bakalım neler yapıyorsun? Bu sürece daha fazla inanabiliyor musun? Tamam mı? Hani buna vereceğim cevap budur arkadaşlar. Evet. Başka sorusu olan var mı? Yakın eğitim kampı ne zaman başlayacak? Bugün yarın bir planlama oluşur arkadaşlar ve kamp başlangıç tarihimizi söyleriz. Ben yukarı doğru çıkmaya başladım bu arada. Ee, yani e, bugün yarın belli olur. İlan ederiz zaten. Kampımız olacak. otuz beş yaşla ilgili olumlu bir durum göreceğimizi bilmiyorum arkadaşlar. seksen dokuz arkadaşlarımızın durumu ne yazık ki artık konuları çok şey yapmayacağız ama e, orada duruyor ne yazık ki. Bakıyorum arkadaşlar. iki bin yirmi beşte ikinci bir sınav olur mu şeklinde bir yorum var. O yorumla ilgili de değerli arkadaşlarım aslında her sınav, her sene bir sınav ortalaması devam ediyor. Bazen sarkıyor. Bir iki ay sarkıyor. Bu da yine e, sarkan bir sınav oldu. İki aylık sarkan bir sınav oldu. Dolayısıyla e, Efendim e, yine sınavın e, olmasını biz bekleyeceğiz yıl sonuna. Ama bunun garantisi bizde değil arkadaşlar. Bence bunu şu anda bakanlık da bu planlar e, arkadaşlar farkındadır diye düşünüyorum. E, dolayısıyla bakıyorum sınav bekleyeceğiz arkadaşlar, onu söylüyorum. Evet. Öğrenci arkadaşlarımızın mesajlarını görüyorum. O mesajlara değerli arkadaşlar biraz sonra e, oturumda, yakın eğitim tarafındaki oturumda görüşeceğiz. Tarih, Türk Ekonomisi ve İnsan Hakları soru sayılarında az ama ne kadar doğru hocam? Yani bunu değerlendirecek çok durumda değilim arkadaşlar. E, o yüzden yorum yapmayacağım. Neden yanlış, neden doğru diye. Türkçe soru sayıları gün geçtikçe artıyor. E, espri yapmaya çok açık bir alan. E, yani bu bir ihtiyacın sonucu. Kaymakamlık mesleğini icra edenlerin efendim yaptıkları faaliyetlerde onlar tarafından görülen eksiklikler muhtemelen ortaya çıkıyor. O yüzden bazı soruların sayısı artıyor, bazıları düşüyor. Tarih bilmeyenler denk geliyor, tarih sorusu artıyor belki. Okuduğunu anlama becerisi zayıf olan insanlar belki ortaya çıkıyor, Türkçe soruları yükseliyor. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bununla bağlı. Mevzuat bilgilerinden şüphe ediliyor, mevzuat belki yükseliyor. Biraz buna bağlıyorum herhalde. Buna şey yapmam lazım. Başka bir şey söyleyemiyorum yani. Dolayısıyla durumlar bu şekilde. Sınavlar arkadaşlar psikolojik olarak biraz yıpratıcı olabiliyor. Onu da söyleyeyim. Ö S Y M sınavları bu dönemlerde. Umuyorum kaymakamlık sınavı sonrası e, sağlıklı bir e, sınav deneyimini hep beraber e, yaşarız. E, Video kayıt arkadaşlar kayıt altında olacak. E, Son sorulara bakıyorum. Arkadaşlar sizler de bir inceleyin. Vermemiz gereken şey var mı? Onlara bir bakalım. Yanıt var mı onlara bakayım. Evet. Alım sayısının düşmesini normal karşılamak lazım arkadaşlar. Çünkü ya bana sorarsanız ben ihtiyacın fazla olduğunu düşünüyorum şahsen. Hani çok yönlü bir kadro olduğunu daima söylüyoruz. Dolayısıyla yani e, açıkçası çok yönlü bir kadro olması dolayısıyla bütün bunların yaşanması, e, daha fazla insana, daha fazla kadroya ihtiyaç olunması çok makul geliyor bana. E, yani iki binlerin üzerine çıkması gerekir bence bu kadro sayısının. sekiz yüz dokuz yüz küsür tane ilçesi olan dokuz yüz yirmi mi, dokuz yüz otuz mu, dokuz yüz kırk mı bu civarlarda bir ilçe sayısı var. Bütün bu sayının birkaç kat üzerinde olması lazım diye düşünüyorum. Çünkü sadece ilçeyle değerlendirilen bir kadrodan bahsetmiyoruz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla e, yani sayının fazla olması gerekiyor. Alım sayısı biraz ekonomik gerekçelerle açıklanabilir düşmesi. E, buna bağlıyorum. E, bu adetlerde gidebilse de zaman zaman hani yüz bandı Türkiye için yüzlük alım bandı arkadaşlar oldukça çok e, makul diye düşünüyorum. O yüzden e, bu sene altmış beş olarak açıklandı. iki yüz altmış kişi mülakata göreceğiz. Evet. E, hemen hemen sorulara, yani verilmesi gereken sorulara cevap verdik değerli arkadaşlarım. Zaten içeride buluşacağız biraz sonra arkadaşlarımızla. Herkese sevgilerimizi sunuyorum, saygılarımızı sunuyoruz. Ee, tekrar tekrar arkadaşlar beraber olacağız konularla ilgili zaman zaman paylaşımımız olacak. Yine bir özet geçecek gönderi paylaşımımız, hikaye paylaşımımız bugün içerisinde olur. Ee, psikoloji P D R mezunları sınava giremiyor değerli arkadaşlar. Onu da tekrar e, söyleyelim. Da giriyor ama yüksek tezde yüksek lisans yapması e, vesilesiyle girebilecekler. Evet. Yayını kapatıyorum. Yaklaşık otuz dakika beraber olduk. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Sorularınız varsa e, D M'den yazın, D M'den yazın. Cevap veririz hepsine. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.